Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allahumma allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima 'allamtana ve zidna ilma. Allahumma la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. Allahümme Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Müstenedu ademi cevazi en tekune düyunu vahdeha hisseten fi re'sil mali ennehu la yetehakkaku bihil kudretu ale tasarrufi fi mumaraseti neşati şirketi. Şimdi sadece alacaklardan müteşekkil bir sermaye olmaz diyor. Belki alamayacaksın.
Evet.
Yani onlarla tasarrufta bulunamazsın diyor. Esasında Batılılar alacakları satıyorlar, bilmem ne yapıyorlar ama bunlar hep dinen mahsurlu şeyler.
Ama ben hocam onlarda da alacakların şirketlerin sermayesi olduğunu da zannetmiyorum.
Sakat şeyler yani.
Öyle yoktur.
Katılım bankaları da satıyor.
Yok yok, satma ayrı. Biz şirket kuruyoruz. Benim alacağımı ben sermaye yapabilir miyim?
Ha, onu söylüyor.
Onun derdindeyiz. Öyle bir şey yok herhalde.
Tabii.
Yani e, yurt dışındaki firmalarda da bu yoktur.
Onu bilmiyorum. Şimdi Avrupalılar nasıl yapıyorlar araştırmak lazım.
Onun için ben de bilmiyorum. Evet. Ha. Tamam hocam, pardon.
Ama benim bildiğim bir şey var. Adamlar alacak satmaya alışkın yani.
Evet.
Onun bin bir türlü çeşidini yapıyorlar. <clears throat> Factoring'den tut da hani bir mortgage krizinin çıktığında alacakları şey yapmak için her türlü sanat icra ediyorlar yani.
Evet evet.
Evet zaten.
Bu aynı şekilde future alışverişlerinde de malı kabzetmeden birbirlerine satıp satıp duruyorlar yani.
Artı şey var. Alacak hakkını satmak bile var. Bırak almayı, alacağı.
Tabii.
Ona ne deniyordu borsada?
Put, put option, call option.
Yok. E, Türkçe'de bir tabiri vardı. Şu an aklıma gelmiyor. Öncelik hakkını satıyor.
Şey mi?
Evet.
Şufa değil değil mi?
Yok.
Ha.
Evet.
Rüçhan. Rüçhan
Rüçhan hakkını.
Ennehu la yetehakkaku bihil kudretu ala tasarrufi fi mumaraseti neşati şirketi. Oğlum bir al paranı eline, ondan sonra git ne satın alacaksan al yani. Ve li'ennehu kad yueddi ila riba iza kâne şeriku huvel medine. Bir de e, iki ortaktan biri diğerine e, borç olarak vermişse, onda alacağı varsa bu ne demektir? Bu şu demek ki arkadaşına verdiği borçtan kar elde edecek demektir. Çünkü şirket olarak, hissesi olarak bir şey yapacak. Bir de bir de arkadaşına verdiği borçtan kar elde edecektir.
sermaye olarak kullanacak.
Çünkü şirkette arkadaşına verdiği borcun da nesi var? Katkısı var. Şirketin karında onun da hissesi var. Öyle değil mi?
Dolayısıyla verdiği borçtan istifade etmiş gibi olacak.
Aynen.
Evet.
Ama izâ kânetü duyun tabi'aten femüstenedü, ama bu diyor direkt olarak hani dedi ya üç, bir, iki, dörtte üç, bir, iki, dörtte anlattı ya orada. Hatta ben o meselede bu köle meselesini size anlatmıştım, hadisini.
Buyurun hocam.
Ve men ibta'a abden ve lehu malun fe maluhu lillezi ba'ahu illa en yeşterita el mubta'. Yani bir kimse köle satsa, o kölenin malı olsa kölenin malı diyor satanındır diyor. Ancak bayi diyor şart koşarsa şey mübta müşteri şart koşarsa onun olur diyor.
Müşteri. Ha, köleyi malıyla beraber. Kölenin malı olmaz demiştiniz siz ama.
Bizde olmaz ama demek ki şimdi kölelerle
Maddede fabrikayı örnek vermiş.
Hocam bu şey anlaş.
Bir fabrikayı borcuyla alacağıyla.
tamam ondan biz şey yapmıştık onu.
Evet.
Orada üç bir iki dörtte söylemiştik. Ee, burada işte amma izâ kânetid duyûnu tabi'aten, eğer bir şey e, tabi olursa onda asılda aramadığımız şart, daha doğrusu şöyle diye asılda aradığımız şartları onda aramayız yani.
Aradığımız şartı.
Tamam mı? Dolayısıyla kem min şeyin yethbutu dımnen ve la yethbutu kasten. O tabi'u tabi'un. Tabi tabidir kardeşim. Asıl gibi değildir yani. Onun e, kaydeyi külliyeleri vardır. Ona binaen diyor yani bu adam fabrikayı e, resmal olarak ötekisi koymuş.
Borçları var, alacakları var.
Fabrikanın alacakları var mesela.
Borç, borçları var.
Borçlarını düştükten sonra veya şüpheli alacaklarını da çıkardıktan sonra kendisine göre bir değerlendirme yapıyor. Dolayısıyla o, bak bunlar da hep mahsurlar ortaya çıkar, haksızlıklar olabilir. Tamam mı? Bir de mesela şüpheli alacaklar alınacak mı, alınmayacak mı, alınacaksa ne kadar alınacak, hesap, eldeki hesap çarşıya uymayabilir vesaire vesaire. Ama yine bu adamlar buna cevaz vermiş. Eğer diyor وَأَمَّا اِذَا كَانَتِ الدُّيُونُ تَابِعَةً فَمُسْتَنَدُ جَوَازِ ذَٰلِكَ مَبْدَعُ التَّبَعِيَّةِ. Meşhur tabi tabidir. Asıl gibi olmaz. Bir asıl var. Bir de o asla tabi vardır.
Tamam.
Daha doğrusu bir metbu vardır. Asıldır o. Bir de tabi vardır. Tabi metbu'a uyar yani.
Ama metbuda aranan şartlar tabide aranmaz. Bazen yani. Hmm. Tamam, müsamaha gösterilir.
Dolayısıyla Enes'in verdiği örnekte fabrika sermaye olabilir.
Ee, bu,
Borcuyla alacak.
Yok yok zaten maddede de öyle
burada
Ha, pardon.
yazıyor.
maddede onu okumuştuk zaten.
Ha, tamam. Onu yazıyor. Pardon. Okumuştuk onu biz.
Mebde'ut tebe'iyyeti hasbel kaide et-tabi'u tabi'un ve la yufredu bil hukmi bak. Kendi başına müstakil bir hüküm ona vermiyoruz. Verirsek bir takım şartlar, şurtlar aranacak onda. Oda da yok bu şartlar. Dolayısıyla olmaz. Ama onun dımnında yaparsak biz, ha ben size bir misal vermiştim. Şirketi inanda kefalet meselesi biri.
Evet hocam. O evet.
E mesela bunu normalde şirketi inan kefaleti ihtiva etmiyor diyor bizim fıkıh kitaplarımızda, gelenek, geleneksel fıkıh kitaplar.
Hatırlıyorum onu. Hanefiler de onu söylüyor değil mi hocam?
Tabi ancak şirketi mufavada kefaleti ifade ediyor diyor ama aynen ifade etmiyor diyor.
Hanefilerde de öyle.
Peki bu adamlar birbirlerine kefil olsalar olur mu olmaz mı? Fethül Kadir'de Kemal İbni Hümam olmaz diyor çünkü kasten yapılmış oluyor. Yani amden yapılmış oluyor. O tabi değil artık orada diyor. Kadı, Kadı Han olur diyor.
Ki daha isabetli.
He ki İbn Abidin de Kadı Han'ın görüşünü tercih ediyor. Benim görüşüm de odur. Çünkü buradaki kefalet sonuçta yani şirket işleriyle ilgili bir kefalet olacak. Yani hiç alakası olmayan bir şeye kefil olmuyor ki adam orada.
Dışarıdaki bir işle değil.
Sadece şirketin muameleleri içerisindeki bir kefalet olacak. Dolayısıyla bunu şirketin dımnında kabul etmek daha uygundur. Her ne kadar amden, kasten yapılıyor ise de özel bir anlaşmayla, fakat bu sonuçta şirket muameleleriyle ilgili olduğundan dımni sayılması daha doğrudur yani. Ettabi'u tabi'un ve la yufredu bil hükmü. Yani tabi tabidir kardeşim. Metbu olamaz. Ona has bir husu, hüküm verilmeyebilir yani. Ve la yufredu demiş de her zaman değil tabi, bazen. Ve yugteferu fit tabi'i ma la yugteferu fil metbu'i. Burada yanlış yazılmış. Yüftekaru yazılmış. Yugteferu olması lazım. Yani tabide metbuda affedilmeyen şeyler affedilir diyor.
Hı hı.
Şimdi onun şeyi de neydi? Bir daha okuyalım isterseniz.
Buyurun hocam.
Ben e, sanıyorum e, bu üç, bir, iki, dördüncü maddeyi okurken buraya bakmıştık. Bir daha okuyalım isterseniz. Bu e, şeylerin İmam Malik'in görüşünü almış buraya. Delili de şu: Hadis-i İbn Ömer radıyallahu anhuma, Abdullah İbni Ömer'den gelen bir hadis-i şerif.
Men ibta'a abden, bir kimse köle satın alırsa ve lehu malun, malı da varsa diyor, fe maluhu lillezi ba'ahu. Onun malı satanındır diyor.
Satanındır.
İlla en yeşterita el mübta', ancak müşteri, satın alan kimse yani şart koşarsa o malıyla birlikte o zaman onun olur diyor. Tıpkı ağaç satmak gibi. Meyveli ağaçı.
Meyveleriyle beraber. Hı hı.
Şimdi ağacın meyvesi bayinindir diyor. Ancak müşteri şart koşarsa bak
Meyvesiyle isterim diyor.
Ona göre fiyat veriliyor. Ona göre fiyat veriliyor.
ona göre fiyat verilir tabii, o zaman olur diyor. Hmm. Şimdi buradan yani bizimkiler zaten kölenin hiç malı yok diyor. Elindeki her şey efendisinindir diyor. Sonra belki bizimkiler veya diğer cumhur yani Malik'in dışındakiler böyle humalün derken alacak malacak meselesi kastedilmiyor. Örfen fiziki bir malı varsa hali hazırda onu kastediyor diyebilirler yani. Ama Malik buradaki umumdan istifade etmiş. Ve lehu malun diyor. Kardeşim bu mal diyor, anlaşıldı mı? Nakit de olabilir diyor. Alacak da olabilir diyor. Ticaret metaı da olabilir diyor. Mal maldır diyor. Hepsi maldır.
Müka, mükatebe falan olmaz değil mi hocam? Mükatebe kölede onların da olmaz.
Hocam
Yok, mükatebe satılamaz abi.
tam konumuzla alakalı değil de bu ya kölelerin o dönem bu kadar malları var mıymış ki böyle fıkhi konularda, hayır hayır fıkhi konularda böyle şeye kitaplara girecek kadar
Yasak. Yok işte hocam diyor ya.
Vallahi sana şunu söyleyeyim bak.
kavga, demek ki belli bir anlaşmazlık var burada.
Kölelerle ilgili şeyleri okutuyoruz da bilmediğimiz o kadar çok mesele var ki, çünkü yok kölelik günümüzde.
Tarlası tapası olmaz ki tek kölenin.
Yok, kölelik yok.
Yani burada birçok şeyi biz de bilmiyoruz.
Hı.
Çünkü yok ya, zihnimizden uzak.
Hı.
Benim hocam Şeyh Abdurrazzak Halebi'den defalarca duymuşum. Köleler mesele ba'ide an ezhanina diyordu. Olmadığı için, he, uzak olduğu için anlayamıyoruz bazı şeyleri, bilmiyoruz yani.
Zihinlerimizden uzak.
He, şimdi biz bunları okuyup geçiyoruz. Fel hadis, hadis diyor nas ala cevazi zalike dune nazarin ila cinsi semen. Bu hadis diyor satın alırken altının parayla mı satın almışsın? Gümüş parayla mı satın almışsın? Başka hangi cinsten parayla satın almışsın? Buna bakmıyor diyor. Eskiden bir de mal paralar var. Hurma gibi, buğday gibi, arpa gibi, tuz gibi yani. He, bunlara bakmıyor diyor. Ve umumu lafzı nassa bak ve fel hadis nas ala cevaz zalike dune nazar ila cinsi semen. Şimdi adamlar şu bu meseleyi niye zikrediyor? Adamın malı altınsa, altın parayla satın almışsan altını altınla değiştirmek sarf akdi olduğundan mislen bir mislin yeden bir yet olması lazım. Bu diyor bunu yani çok büyük istidlal yapıyor ufak bir lafızdan Malik burada. Ben anlatabiliyor muyum? Yani onun için tartışma götürür yani bunlar. Diyor ki hiç bakmıyor diyor bunun diyor hangi riba mı var yok mu şeyde. Çünkü o tebaan girdi ya diyor.
Bir de ve umumu lafzı malin fil hadis yetenavelu cemi'a ahvalihi diyor bak. Bir de ve lehu malun lafzı, mal lafzı bütün halleri içerisine alıyor diyor hadiste. Nakten kâne ev deynen ev ardan diyor bak. İster nakit para olsun altın gümüş paralarda olduğu gibi. Ev deynen ister alacağı olsun kölenin bir başkasında. <clears throat> Ev ardan, halbuki ard ticaret meta demek.
Ya arsı, arazisi mi? Ha, Urut ha.
Orut gelir cemisi. Şimdi burada diyor ki kölenin alacağı da olabilir kardeşim başkasında diyor. Dolayısıyla aslında alacağın satılması nedir? Caiz değildir. Ancak e, borçluya temlik edilebilir. Başkasına temlik edilemez değil mi? Bununla ilgili epey şeyler okumuştuk ama burada girer diyor. Kalilen ev kesiren diyor. Hatta daha ileri gidiyor. E, semenini de bile geçebilir diyor. Biraz okuyalım bakalım ne diyecek.
Ne, ne, bu nasıl ilişkilen? Tamam, devam edin hocam.
Ve yedullu ala ala ve yedullu ala enne kevnehu deynen ev naktan ev kalilen ev kesiran fi mukabeleti semenil abdi gayr mu'ted bihi fil hükmü ve yedullu ala enne kevnehu deynen ev nakten ev kalilen ev kel, yani bu la, la, mal lafzı bir de delalet ediyor diyor aynı zamanda. Niye delalet ediyormuş? Enne kevnehu, bu mal deyn olabilirmiş, alacak yani nakit olabilirmiş, az olabilirmiş, ke, ev kesiran olabilirmiş. Bütün bunlar bunların olması diyor fi mukabeleti semenil abdi, bir de pa- para veriyorsun, o paranın karşılığı olmuş oluyor bir de.
Tamam.
Köle onun karşılığı olduğu gibi verdiğin paranın karşılığından bir tanesi de şeyi oluyor.
Alacaklar.
Alacak olmuş oluyor. Ha, malı olmuş oluyor.
Kölenin malları vesaire.
Hem ya, bunlar neye delalet? Yedüllü ala kevnehu deynen olması gayre mu'teddin bihi fil hüküm açısından hiçbir nazarı itibarı yok diyor.
Neye delalet ediyor?
Hangi şey olursa olsun hiç fark etmez diyor yani. Anlaşıldı mı? لِأَنَّهُ حِينَ izin tabiün. Çünkü o zaman tabi konumundadır diyor. Yani o asli bir alım satımı olan şey değildir diyor. Makudun aleyh değildir esas itibariyle diyor.
Tamam hocam şimdi hı hı.
Ne? لِأَنَّهُ حِينَ izin tabiun gayru maksudun bil akdi asaleten. Akitte asaleten kastedilmiyor diyor. Dımnen giriyor diyor. Dımnen oranlarda da diyor demek istiyor. Ee, biraz ileri gidersek faiz varmış, efendime söyleyeyim, alacağın temliki varmış, bilmem nesi varmış, buna bakmayız diyor verilen para karşısında yani.
Bence bu çok ileriye gidiyor yani.
Şey, İmam Malik şey mi diyor hocam? E, alıcının mı olur? Kölenin e, malları, alacakları vesaire falan müşterinin olur diyor değil mi?
Şart koşarsa yani aslında şeyindir demek istiyor. Bayinindir diyor.
Ama şart koşarsa caizdir diyor.
Şart koşarsa caizdir diyor.
Kabul ederse de bayi.
Ha.
Biz şart koşsa da bayi kabul etse de caiz değil diyoruz değil mi?
Biz de zaten benim okuduğum kitaplarda kölenin malı olmaz kardeşim.
Olsa bile diyelim hocam.
Bu hadislerde olduğu şey belki o zaman örfüne uygun ufak tefek bir şeyler mi
Oldu hadi oldu ya.
Anca odur yani, kıyafettir belki ya da boynunda bir şey vardır.
takılıyordu? Bir şey boyuna takıldı bir şeyler bir şeyler neyse yani.
Belki kimi değerli bir şey takıyordur.
Bilmiyoruz yani. Ve inkâne lil abdi minel mali eksar mimma iştara bihi. Bak, satın aldığı paradan daha fazla malı kendi <clears throat> hem malı var bir de kendisi var.
Paradan daha fazla malı varsa e, adam ya satıcı niye versin onu o zaman? Malı niye versin?
Bilmeden <laughs> mübalağa.
Bilmeden zaten e, öyle bir şey olmaz herhalde yani. Bilmeden ben
İş mimma iştara bihi kâne semenuhu nakten diyor. İster nakit olsun, ev deynen alacak olsun, ev ardan. İşte buradan dayandırıyorlar yani. Yani burada özet olarak şirketin sermayesi alacak olmaz ama kardeş diyor, birisi tutar diyor, bir fabrikayı buraya sermaye olarak koydum derse diyor, o fabrikanın da alacakları varsa diyor, girer o zaman diyor yani.
fabrikayı zımnen borçları da varsa daha iyi düşülür.
Ve bunun sev- düştükten sonra demek istiyor.
Hanefilerde de böyle mi hocam bu? E, Fabrika. Biz Hanefilerde de böyle mi diyorum bu durum? Biz Hanefilerde mal.
Ben fıkıh kitaplarında fabrikanın şey yapıldığını hiç okumadım yani.
Yok yok fabrika değil hocam.
<laughs> Bir sermaye yapıldığını, bir şirketi urut var ama size söyledim ona
<laughs> Yani ne bileyim işte.
O çok şey değil.
buzdolabıyla şey he, ütü misalini verdim o şekilde, yoksa böyle alacaklı malacaklı hiç okumadım bizim kitaplarda böyle bir şey.
Bir onu onu biliyorum. Onu onu söylediniz. Okumadık onu. Doğru söylüyorsunuz. Doğru tamam.
Yani her yönden bu olay biraz problemlidir azizim. Bunu iyice incelemesi lazım erbabının. Acele etmemesi lazım.
Evet.
Öyle kolay kolay alacaklarla iş peynir gemisi yürümez azizim.
Tabii fabrikanın alacağıyla benim alacağımın arasındaki fark yani sadece bir tarafta mülki bir şey,
Cebinde.
Abi alacak sonuçta.
e, tüzel kişilik var.
Kabz, kabzedememişsin ki, alamadın.
İşte ne farkı var yani o anlam onu söylüyorum. Aslında baktığın zaman bir fark yok.
Hayır. Orada şeyi üç bir iki dörtte diyor ki bir şeye bağlıysa diyor alacak. Yani sen ver orada
Yani fiziki bir varlığa, ona tabi olarak, yani
oradaki
Tamam.
fabrikanın, anladın Nur, Münir abi onu biliyor, binasına, makinalarına tabi olarak alacağı da girer demek istiyor.
Anladım anladım. Evet.
Evet, müstenedü cevazi en tekunel vedai'ul cariyetu re'se malin şeriketi.
Şimdi bir de bir başka mesele vardı Nur abi, biliyorsun. Bankalara verilen paralar aslında tekyifi şer'iye göre. Ne demek tekyifi şer'iye göre? Şer'i açıklamaya göre yani. Biz nere tekyif tekyifi şer'iyeye göre keyyefe yukeyyifu tekyifen ne demek?
Tek tekyif. Keyyefe.
Bir yere oturtturmak, bir şekilde izah etmek.
Ha. Ha. Ha.
Hmm.
Yani bizim bildiğimiz kuralların içerisine oturtarak hangi akde sokacağız bunu mesela.
Tamam.
E, tekyifi şer'ide bu karzdır kardeşim diyor.
Evet.
E, karz alemin alemdeki alacağı şey yapmaman lazım diyor. E, bu, yani alacağı e, sermaye yapmaman lazım diyor. Adam tutmuş bankadaki bütün parasını şey olarak yapmış. E, sermaye yapmış he, şirkete.
Sermaye olarak şirkete dahil etmiş.
Halbuki o alacaktır diyor. E, alacak da direkt olarak şey yapılmaz sadece. Adam sadece bankadaki parasını koyuyor. Başka bir şey koymuyor.
Ama o para her an çekilebilir.
E işte onu söyleyecek işte şimdi.
<laughs>
O da onu diyor. Huve enneha birrami min kevniha kardan.
Oradan kurtarıyor herhalde.
Her ne kadar bu karz hükmündeyse de diyor alacak yani. Feyye fi hükmül makbudi. Ama bu kabzedilmiş hükmündedir dedi.
Hükmünde sayılır. Tabii gider parasını.
لِأَنَّهَا hisabatun tahtet talebi diyor.
Tabii talebi, talep ederse alır.
İstediği anda çekilebilir. Tabi çekebilirse o kadar büyük parayı. <laughs>
Yok çekilir ya. En, en kötü bir gün sonra.
Bankalar en fazla bir hafta, iki üç gün sonra, bir hafta fazla, bir gün sonra alıyor hocam bankada.
Yok bir hafta değil bir gün abi. Bir gün. İstediğin kadar para söyle. De ki ben yüz milyon euro çekeceğim.
Hocam ne olacak?
Yarın şubede para. Gel al.
yüz milyon euro yani fiziksel.
Euro, dolar, T L sıkıntı yok.
Bul, olur ya, bulur hocam bankalar. Bu adamlarda para çok hocam ya.
Ya şöyle söyleyeyim. Öyle bir kağıt para var ki. Yani düşünün biz bizim banka öyle çok büyük bir banka değil. Türkiye'nin on birinci on ikinci bankasıyız. Bizde bile yani şöyle bir daire düşünün ve her taraf para. Paletlerle böyle yığmışlar, bantlamışlar, habire sayıyorlar.
Nerede ya?
Merkezde ana kasa diye bir yer var.
Sen gördün mü? Ha?
Gördüm gördüm çok gördüm.
Oo.
Artık külfet olmuş yani. O para e, makinaları artı onların paralardan çıkan tozlar vardır. Para tozu diye. Hastalık yapar o. Onların önlenmesi için o paranın sayıldığı yere şey koydular böyle. Süpürge, elektrik süpürgesi düşünün büyük.
Hmm.
Sürekli çalışıyor. Habire çekiyor havayı.
Evet.
Oradan para dırrrr sayıldığında yok o kadar güçlü değil.
Paraları da çekmesin yanlışlıkla.
Artı bir şeyi var. Önünde sineklik gibi bir şey var.
<laughs> Evet,
O yüzden para problem değil.
tamam.
Sadece nakliyesiyle ilgili bir gün istiyorlar.
Evet.
O yüzden verilir yani. Her para
Doğru,
Ama birçok
verilir.
doğru.
yerde sana söyleyeyim, niye te- önceden haber vermedin, ödeme
Katılıyorum. Diyorlar.
Büyük
yapamayız diyorlar.
Klasik.
büyük paralarda evet. Yani bir, bir gün yeterli bizim için.
Büyük paralar da zaten.
Bazıları dediği gibi üç gün dört gün istiyor.
Bir de ayrıca devlet şart koşuyor. Onu şirketin kasasında bulunmasın, bir bankada bulunsun diye, değil mi?
Tabii.
Evet.
Şirketin kuruluşunda
Şirket kuruluşunda evet, evet.
Sermaye, kuruluş sermayesi bankaya yatar.
bankaya yatıyor işte.
Yani götürüp gösterdiğinizde kabul etmiyor.
Aktif hesap orada olacak.
Bloke koyuyor banka
Önceden koyuyordu, şimdi koymuyor. Değiştirdiler yönetmeliği.
şirket öyle mi?
Hı hı.
Vel, şimdi bu e, he.
Bir şey daha söyleyeyim size. Kanunen hiçbir banka hiçbir müşterisine red veremez parasıyla ilgili. Ben gittim bankaya, dedim ki yüz bin liramı ver. Hesabımda yüz bin var, ver. Ya bugün git yarın gel diyemez.
Ama diyorlar.
Diyor. Eğer B D D K'ya şikayet edilirse o çok büyük sıkıntı.
B D T K'da biliyor onu. <laughs> Herkes de biliyor.
Biliyor ama cezayı kesiyor.
<laughs>
Cezayı kesiyor. Hiç affetmiyorlar. Vereceksin diyor. Kanun bu.
Doğrudur.
Evet. Vel müessesatu mülzemetun bihasebi nuzumiha ve talimatil cihatir rikabiyeti bi teslimi mebalighiha. İşte senin söylediğin burası. Aynısını kelime kelimesine burada söyledi diyor.
Hı hı.
Bu bankalar demek istiyor. Müessesat dediği İslam finans kuruluşları.
Evet.
Yani mülzemetün mutlaka diyor. Bunlar icbar ediliyor. Ha, mücbir <laughs> devlettir diyor.
Evet.
Bir hasebi nuzumiha, birincisi kanuna göre, bankalar kanununa göre ve talimat-ı cihati rikabiyeti, bu da B D D K diyelim, he,
Ve talimatları. Yönetmelik herhalde bunlar. B D D K'ya göre. Ha.
Tercüme edilebilir.
talimatlarına göre diyor. Bir teslimi mebaligiha, bunların meblağını teslim edeceksiniz.
Meblağları teslim etmek.
Ev def'i şikatil meshubeti aleyha, veya yazılan çekleri ödeyeceksiniz diye. Mehma kânet zurufuha, şartlarınız ne olursa olsun diyor. Onun için biz onu alacağa sokmadık diyor.
Evet.
Evet.
İdaretü şerike
Doğru. Mantıklı aslında bu.
e, kalalım mı burada?
Kalalım mı?
Yok hocam, devam et. Daha hiçbir şey okumadık.
Kaç dakika oldu?
Hocam şuraya kadar okuyalım bırakalım bence. Eğer sizin, sizin için de uygunsa.
Benim için şey değil de Enes.
E, Enes hiç okumadık ama.
yirmi yirmi beş dakika falan oldu.
Biraz daha okuyalım. Şuraya sokma. Şunu okuyalım bitirelim. Şurada en azından kalalım.
Peki idaretü şerike.
Ha?
Yok, problem yok.
Şirketin idaresini de okuyalım.
O zaten.
Üç tane madde var zaten.
Evet. Evet onu okuyalım bitirelim. Ha?
Müstenedü cevazi hakkı tasarrufu likulli şerikin fi emvali şirketi. Her ortak şirketin malında tasarrufta bulunabilir. Bunun delili hangisidir? Günümüzde hiçbir şirketi böyle ortaklarını <laughs> karıştırmazlar. Özellikle borsaya açılmışsa yaklaştırmazlar.
Açılmamışsa da
<laughs> Kapıdan aşağı içeriye sokmazlar.
üç ortak kuralım.
Güvenlik.
Müdür seçiyoruz aramızda. Yani örnek veriyorum, beni müdür seçtiniz. Siz gidin bankaya, sizi muhatap almazlar. Müdür benim çünkü. Yetki bende. Üçümüz de müdür olursak tasarruf olur. Yani ortaklık sadece şirket üzerinde.
Bunlar kendilerini müdür yaparlar.
Ya yaparlar ama yapmadılarsa hiçbir şey, şirketle ilgili hiçbir şey yap karışamıyorsun.
Yaparlar. Evet.
Veya
Ne bankada ne
O anlaşmaya bağlı yani
başka birini müdür yapıyorsun.
yani anlaşmaya.
kendi aralarında.
Veya başka birini müdür yapıyorsun.
Bunun delili diyor enne şirkete mebniyetün alel vekaleti. Kardeşim zaten ticari şirketler, akit şirketlerinin temeli diyor vekalettir.
Vekalet. Doğru.
Vekil ne demek? Ben senin namına çalışacağım, sen benim namıma çalışacaksın.
Benim namıma çalışacak.
Vel emanet, bir de şirketin malı elimizde emanettir. Taaddi taksir olmadan ödenmez yani.
Hı hı.
Fe muktadal vekaleti, e vekaletin gereği de ne? Ennehu yahikku lehu tasarruf alel veçhillezi yekunu li salihi şirketi. Şirketin menfaatine olacak bir şekilde he, herkes, her vekil yani tasarrufta bulunabilir demektir.
Bulunabilir.
Vekaletin manası budur diyor. Ve muktadal emaneti, emanetin gereği de nedir? Ella yetasarrafe illa bima yenfa'u şerike. Bir de emanetin gereği burada Nuri abi şirkete yüzde yüz zarar verecek işi yapmaman.
Evet.
Tamam, maslahata yüzde yüz aykırı bir iş yapmaman.
Senin verdiğin örnekte mesela müdür haricindekiler şirket işlerine karışamazlar herhalde. İmza yetkileri yok, satış ve yani hiçbir şey yapamaz adam.
Müdür yetkisi yoksa bitti. Sadece hissesini devretmekte etkili, o kadar.
Başka bir şey yapamaz.
Hiçbir şey yapamaz.
Yani burada hani şirketin lehine bile olsa iş yapamaz.
Şirket lehine aleyhine hiçbir evraka imza atamaz.
Hiçbir şey. Evrak ticaret yapamaz vesaire.
Ticaret yapamaz, senet düzenleyemez, çek yazamaz.
Ancak ancak şöyle ön bağlantı yapıp belki şirketi ondan sonra dahil edebilir.
Gayri resmi iş yapar ama resmiyette
Gayri resmi iş yapar daha sonra.
Resmiyette bir şey yapamaz.
hiçbir şeyi yoktur.
Anladım. Tamam.
Müstenedü ademi cevazi taksisi ecrin muhaddedin limen yusta'anu bihi mineşşurekâi fil idareti enne hâzâ kad yueddi ilâ damâni re'si mâlihi ve ademi tahammulil hasareti bi kadri re'si mâlihi fi haleti vuku'iha diyor. Yani bunlara biraz yardım etti diye bu adama e, ecir tahsis edersen e, bu e, yani idari işlerde, muhasebe işlerinde biraz yardımcı oldu diyor bir ortak, onu ecir tahsis edemezsin diyor. Bunun delili ne? Enne haza kad yueddi ila damani re'si mali. Adam kendi sermayesini kurtarmış olabilir diyor bu ücretle. Tamam.
Hı hı.
Ve ademi tahammülil hasareti bi kadri re'si malihi fi haleti vuku'iha. Şirket zarar etse sermayesi oranında iştirak etmemiş oluyor. Çünkü bir kısmını geri aldı ya.
Tabii.
Ücret yoluyla yani.
Dolayısıyla ücret alamaz.
Yani onun için alamaz.
Bunun delili
Ama yüsteanu bih. Bak biraz yardımcı oldu diye yani. Ama müstenedü cevazi teklifi ahadü şurakâi bi muhimmatil idareti bi akdin munfasilin ve cevazi taksisi ecrin lehu fi hazihil haleti, adama profesör olarak bu göz görev verilmişse diyor.
çalış müdür mesela ücreti maaş.
He, e, adamın işi bu olmuşsa diyor özel olarak yani. He, o zaman o da yeni bir akitle diyor yapılabilir diyor.
He? E, bu durumun caiz olmasının sebebi şudur diyor. Ennehu la yumessilu huna sıfate şerik. Bu işi yaparken ortak sıfatıyla yapmıyor diyor.
İdareci sıfatı.
Ya profesyonel bir idareci sıfatıyla yapıyor diyor.
Aynen.
Bel innehu ecirun hasun. Sadece firmaya çalışan bir görevli konumunda, ücretli bir görevli konumundadır diyor. Çalışan konumundadır diyor. Abi şunu kapatır mısın?